Alo. Siyahi. Ee, ben taşıyorum da çanta niye bu kadar hiç ağır değil? Ya artık yeni güncelleme mi geldi? Baksana be. Yani artık güzel oldu da. So sonunda bir özellik oldu da. Ya ben işte şunu söyleyeyim, bilgisayara hiç güvenim yok. Bir anda şey olabilir yine. Bakayım. Dur, yemek var mı diye bakacağım şöyle bir. Ben yemek var mı diye bakıyorum şöyle. Hmm. Ha, şurada bavul var o ara, git al, al onu. Koş. Koş yavrum koş. Yakacağım bunu. Ha onu, onu da yakalım. Ya. Ö- Evet geldi. A- Ay.
Acaba oyun artık bir sistem mi var? Ağırlık sistemi diye bir şey. Acaba eşya güncellemesi gelmiş herhalde. Ya bir de eşya güncellemesi. Kesin oyunun bir, bir yerlerinde artık bunların kilosu, gramı her şey yazıyordur.
Ya insan bir çete bakar amına kodum. Adam gelmiş yayına selamünaleyküm yazmış. Bir kuple pike. Kanka adam gelmiş yayına demiş ki selam nasılsın, burnun kapıya sıkışsın. <laughs> Yok oğlum ciddiyim.
Kız. Oğlum öyle değil mi? Ta İso, İso bunu, İso bunun yanına alsana be.
Bak yayına bir bak. Birileri yazmış.
Tamam, İso'yu attım. Aa, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Çıktım.
Ne var ne? Ne var ne? <laughs>
İso. İso oyundan çıkalım, Eray geldi. Tamam da şey kanka, bir dahakine eğer öl- bir dahakine ölürsek siz bana davet atmayın, ben size atayım da alt tab atmayayım arkada. Şey biliyorsundur olayı.
Ben direkt dinleyeceğim, bekleyin.
Ya abi niye bir insan direkt dinler ki?
Oğlum ne gelmiş? Ananı sikeyim. Hayalini kurdum. Kum fırtınası gelmiş.
As ya çok da önemli bir şey değil aslında. Sadece Minecraft Half-Life üç gelmesi, G T A altı gelmesi ve End güncellemesi gelmesinden başka bir çok da önemli bir şey değil bence. Kesin bunda da donacak gibi zaten. Şu an benim bilgisayar bildiğim Anos F P S arttırma arada sırada. Bir team... Heh. Evet tamam, şu an yerinde kal. Önünde tam olarak koskocaman mızraklar var. <laughs> Eray nerede? Bu arada Eray'ı göremiyorum. Biraz Eray yakınlaşsın da göreceğim onu. Çünkü bende Samsung yirmi dört var. Kamerasıyla bak Eray'ı görebilirim yani. O derecede. Tamam. Tamam o zaman ben oda kurayım mı? Aynen. <laughs> Kuruyorum ben.
Oğlum bende bir sürü başarı varmış lan. Oğlum ne yapacağım lan? <coughs> Hep birlikte.
Nasıl bir ayar istiyorsun kardeşim ya? Ben onu ayarlatacağım sana, dur.
Kanka tabii ilk önce yasak kaçak siteden indirdiğimiz <laughs> bu uygulama. Ya s-
Kanka YouTube'da yayın yapmayacaksın ama. Kick'te yapman lazım oğlum. YouTube'da olmaz o.
nasıl o zaman? Aa, ama solda
Olmaz. Olmaz kanka. Olmaz.
kanka sana saniye oğlum ama saniyenin yanında yani yayında var ki.
Olmaz, yemin ederim.
Sol solda var yani.
Tamam.
Yani istersen bakabilirsin. Eğer o belki Kick'ten yapıyordur ve Kick'ten bilmiyorum bir şekilde ayar yapmıştır ama ben gördüm yani, şahidim bu konuda.
Oğlum. Siz neredesiniz bu arada?
Ben başa çıktık sana attım ya işte. Daha attım o kadar. Bu arada Steam'den konuş. YouTube'un YouTube'un kendisinden varmış özellik. İyi bari bir şey yüklememize <laughs> gerek kalmadı falan. Bak dur işte, Eray gelsin. Eray arkaya gel. Eray gel arkaya. Gel gel. Eray bir gelsene Eray. Bak bak. Oğlum sen baksana şuraya. İstanbul uçağı kalkıyorsa bir bak, ben şurada telefona bakacağım. Facebook'a.
Başlattım.
Cennetine cennet.
Her oyna oyna.
Abi bu ara Facebook dayılarında yok şu an benimki. Beyler dua edin de bilgisayar hayatta olsun. Dua edin ve bilgisayar hayatta olsun. Ben beyler siz oynaya dur, iki saniyede speedrun yapıyorum. Bing Bong'u yakacağım. Yakalım. Dur ben Bing Bong'u yakıyorum. Ateşe veriyorum.
Beyler bu arada e, ye- şey falan gördünüz mü lan? Sandstorm.
Şşt, al bakalım Eray. Bak tarlada çalıştırabileceğim bir işçi.
Hayır hayır. Sen Sandstorm şey yaptınız mı?
Yok. <gasps> Beyler beyler. Brawl Stars'taki bir tane kara Brawl Stars şey bu zıplatıcı iyice topu.
Ne lan?
Bak bunu koyuyorsun çıkamadığın yere. Onun içine giriyor, biri de seni ateşle vuruyor.
Sesini kapat. Steam'den sesini kapat.
Hayır lan. Böyle konuşuyor. Steam'den konuşuyor. Sen şey yap.
Ben onu çantaya koydum. Bak bu ne işe yarıyor bildiğim kadarıyla. Ya şey var ya, bir tane Brawl Stars'ta karakter vardı. Ultisi direkt onu fırlatıyordu. Aynen bizi de böyle fırlatacak işte.
Topu. Yerleştir, açıyı ayarla.
Hayır, şu an onu kullanma, I S O'da gelsin, I S O'da görsün. Ben
Eğer bunu siz kullanın, ben açıyı ayarlayamıyorum.
nasıl ayarlayamıyorum ya? Sol koskocaman.
Mouse tekerleğim bozuk.
Oha. Kesin C S'de silah değiştireyim derken yanlışlıkla tekerleği abandı. Bence de. Ya ben de abanıyorum ama öyle abartılı değil yani. Eray benimle aynı mouse kullanıyor ama kırmıyorum ben. Ben her şeyi dikkatli bakıyorum. Bu bakmıyor ki. Bu zaten bunun hesabı bir kere panellenmiş. Eray gel artık gel. Eray bak sana Hindistan cagızı alacağım. Cagızı. Gel. Alayım mı? İstiyorsun? Eray sen iyi değilsin bu arada. Şaka yapıyorsun abi, sen iyi değilsin. Hadi. Hadi. Al, hadi. Koş, yaparsın. Yaparsın hala. Ha, yaparsın. Aldım. Aldım. Şimdi bunu kıracağım.
<laughs>
Eray ruh hastası bu ara. Eray ruh hastasıymış. Bize bunu söylemeye çalıştı. Abi,
Parayı ne oğlum?
bu ara artık karakterlere fovum var acaba? Ne konsol komutu mu eklendi oyuna?
Bunu ayarlayabiliyorsun. Amına koyayım.
Of ya.
Ananı sikerim.
Yaz. Nerede? Yes. Ha varmış lan bakayım. Oha. Ben, ben bunu yüzde çektim bu ara. Şey, Team Fortress iki oyuncusu oldum.
Oğlum ben kaç aydır yüzde kullanıyorum zaten. Oyun çıkalı bir ay oldu ama.
Team Fortress iki oyuncusu oldum bir an.
Spiritüel orospular.
Ben bunu altmış beşe çekersem C S'deki gibi olur.
Nere spiritüel orospu ne demek?
Alt- <laughs>
Biraz manif.
Aa, Eray git.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Thanos taşları topladıktan sonra arkadaşlarına nasıl kullanmıştır? Sen söyle. Finger snap. Tamam. Şu an finger snap.
Thanos'un arkadaşları Thanos.
Abi Eray'ın dinlediğim Eray Eray K-pop'tan daha kötü bir şarkı. Ee, ne?
<laughs> Selena.
Abi B T S dinlerim daha iyi abi. Yok.
<laughs>